Subhanallah'ı boncuk çevirmek sananlar ömür boyu tesbihten mahrum kalanlardır. Ne güzel demiş değil mi şair? Hüma uçtu yuvasından, yerine koydular humu. Hüma ne demek? Bir masal kuşu. Evet, cennet kuşu da derler. Dolayısıyla hatta Anka'nın bir ismine de Huma derler bazıları. Yani Hüma kuşu yuvasından uçtu, cennet kuşu. Yerine koydular humu. Hum ne demek biliyor musun? Çamur, çamurdan üretilmiş maket demek. Evet. Yerine koydular çamurdan kuşu. Görenler dediler eyvah, hüma dedikleri bu mu? Aynen şimdi öyle diyoruz. Biz hüma uçtu yuvasından, yerine konulan çamurdan makete bakıp eyvah hüma buymuş, bu muymuş diyoruz. Biz görmedik ki. Görmedik. Verdiler Türk'e tasavvuf diye olgun şırayı, şimdi muttasıl hakikat kusuyor Sıtkı dayı. Bu da Akif'in. Muttasıl aralıksız demek. Verdiler Türk'e tasavvuf diye olgun şırayı. Olgun şıra ne? Şarap olmuş üzüm suyuna olgun şıra denir. Şarap. Heh, olgun, şarabın bir ismi olgun şıradır. Evet. Verdiler Türk'e tasavvuf diye olgun şırayı. Ne diyor? Kafayı çektiler, kafayı. Tasavvuf adı altında kafayı buldular. Efendim, şimdi muttasıl hakikat kusuyor Sıtkı dayı diyor. Ne güzel söylemiş merhum Akif. Rahmet olsun ona.